Bir de toplumun soruları var ya, şu yaşta evlenmelisin, şu yaşta askere gitmelisin, okul hemen şöyle bitmeli, şu okulu kazanmalısın. İşte A üniversitesi değil B üniversitesi, işte o ev değil bu ev. Yani o kadar çok kalıpların içerisinde yaşıyoruz ki ve bence en büyük eksiğimiz de bu kalıplara biz ne kadar eleştiri getirirsek getirelim uymaya çalışıyoruz. Ben bunu anne olduğumda anladım. Ne kadar sezgisel anne olmayı hedeflesem de işte o öyle diyor, bu böyle diyor, eskiler böyle diyor, vardır ya o tabir. Ona gitmeye çok yakındım ama sonra dedim ki dur, kendi iç sesini dinle. İşte tam bu noktada da bir kaza geçiriyor ana karakterimiz ve tedavi sürecinde karşısına çıkan Polonyalı yaşlı bir kadın olan Antonina ile hikayeleri başlıyor. Ona bakıcılık yapmaya başlıyor Louise. Antonina Slav dili biliyor. İngilizce bilmediği için aralarında çok komik hikayeler ve anılar oluşmaya başlıyor. Louise'in aslında dünyaya olan o küskünlüğünün gevşediğini görüyoruz biz filmde. Bu sırada bir bakıcılık ilişkisinden çok Antonina ve Louise'in arasındaki buzları eriten, ona yeniden yaşam enerjisi veren bir katalizör haline geliyor. Bizde de böyle aslında hayata geç kalma fikrinde başkalarının hayatlarıyla o kadar çok meşgulüz ki kendi hikayemizde odaklanmamız gereken yeri unutuyoruz ve hep şöyle şeyler bekliyoruz. Dış dünya bize bir şey verecek, bir mucize verecek, bir hediye verecek ve biz öyle değişim yaşayacağız. Hayır, gerçekten değişim böyle bir şey değil. Değişim içeriden gelen bir şey ve bir anda fark ettiğiniz multidisipliner de bir şey değişim aslında. İçinde disiplin de barındıran bir şey.